Şimdi diğer bir kovanımıza geldik arkadaşlar. Bu kovanımızda da genel kontrolleri bir yapacağız. Şöyle bismillah diyelim. Açalım. Petek istiyor mu? Oho. Bu da petek istiyor. Nasıl sizi kurtarıyoruz? Bir de saldırıyorsunuz namkörler. Arkadaşlar şöyle üstlere dalak atmış. 2, 4, 2, 4, 6, 8 çıta. Buna bir çıta daha vereceğiz. Belki de iki çıta veririz. Şimdi bir kontrolü yapalım arkadaşlar. Şunu. Arkadaşlar larvalar var. Günlük günlük yumurtalar da var. Ana arı burada da olabilir. Burada yok arkadaşlar. Ama son çıtaya kadar gelmiş yumurta alanı. Sanki biraz yok aşağı şeyde kaldı. Şunu ben şuraya bir koyayım. Ondan sonra şunu bir ayarlayayım. Sanki biraz aşağıda kaldı.
Nasıl ayarlayacağız? Neyse. Ana arıyı arıyordum da. Günlük yumurtalar var arkadaşlar. Full günlük yumurta. Şu mu ana arı? Evet. Komple günlük yumurta arkadaşlar. Şöyle bir zoom yapayım. Günlük yumurta. Bu tarafta da larvalar var. Bakın arkadaşlar 4-5 günlük, 4 günlük, 5 günlük larvalar oluşmuş. Bir tanesi bileğimden sokmuş. Kaşınıyor acı acı. Ana arıyı göremedik bu çıtada. Nasıl propolis yapmış ya burayı. Arkadaşlar bunlar işte antibiyotik. Vücudun direncini arttırıyor bunlar. Propolis. Arının yapmış olduğu bir, yani Allah'ın mucizesi diyelim de bu mucizesi. Allah'ın mucizesi. Arı. Allah emreder, onlar yapar. İşte şöyle arkadaşlar. Komple yumurta bir alan.
Burada olduğu gibi yumurtalı bir alan. Komple bloke olmuş arkadaşlar. Ana arıya bakıyorum, nasıl göreceksem artık ben de bilmiyorum. Şöyle bir açın bakın, şuralarda ne saklıyorsunuz siz? Görüyorsunuz arkadaşlar, erkek arı gözleri. Şuralar. Şuralarda komple kapalı. Ana arıyı göremedik. Bu kovanda da erkek arılar var. 10 çıtalıya kat atmasaydım ondan iki çıta alıp ondan da bir bölme yapacaktım. Şimdi o 12 çıta oldu. 2 tane verdim. Temel petek. Arkadaşlar bu da komple kapalı bir alan. Günlük yumurtalar var. Yani boyamak büyük bir kolaylık. Burada da aynı şekilde. Sökülmüş, sökülen yerlerde günlük yumurta atmış.
Kapanmış, boşalan yerlerde de larvalar oluşmuş arkadaşlar artık. Yani ana arı yüzü istemiyor. Arkadaşlar bu da kapalı bir alan. Bunları esasında çizmek lazım. Yönünü falan karıştırmama adına. Şimdi böyle miydi, öyle miydi? Ki böyleymiş. Tamam. Bu böyleymiş. Şimdi şu çıtayı alacağız. Yani 1, 2, 3, 4, 5. 5 tane yavrulu alan arkadaşlar. Bu da 6. Erkek arı gözleri var. Hala ana arıyı da görmüş değiliz. Günlük yumurtaları görüyoruz ha. Ana arıyı görmesek de olur. Arkadaşlar bu da yumurta. Boş sökülen yerlere de ana arı yumurtasını atmış. Buna da temel petek vereceğim şimdi. Vermek zorundayım. Çünkü ana arının yumurta atacağı yer yok. Elimde de kabarmış peteğim yok. Mecbur bunu böyle yapacağız.
Arkadaşlar komple günlük yumurta, larva, sökülen yerlere ana arı yumurta atmış. Ama bu çıtada da olabilir ana arı. Komple günlük yumurta arkadaşlar. Bu da günlük yumurta. Ben şimdi buna bir tane temel petek vereceğim. Kabarmış peteğim olmadığı için. Şu kat atarken ballığı sığdıramadım ya. Ölçü nasıl olmuşsa bir milim farklı olunca şey oluyor. Şundan şöyle kanıttırdım. Yaptım ama yapana kadar herhalde bir 20 tane arıyı ezdik.